Selam herkese. Şöyle. Şimdi dün yaptığım bu ekmekleri, tava ekmeklerini dilimliyorum. Bakın. Bunu böyle de dilimleyebiliriz. Ya da böyle yarıdan kesip böyle de dilimleyebiliriz. Yalnız dilimleme tarafı önemli. Bir bakalım. Neredeyse bir buçuk senedir <laughs> kendi ekmeğimi, kendi hamur işlerimi yapmıyorum. Artı böyle tost ekmeğimi dilimliyorum epeydir. Allah. Bunu böyle böyle de çıkarabiliriz dediğim gibi. Bir de bıçağın da önemi büyük. Benim evdeki bıraktığım bıçaklarım çok daha güzel, özel olarak aldığım ekmek dilimleme bıçaklarıydı. Bunu babamın evinde tırtırlı bıçak olarak bir tek bunu bulabildim. Bunun da farkı var yani dilimlemede. Aklınızda olsun, böyle güzel ekmekler dilimlemek istiyorsanız mutlaka güzel iyi bir bıçak alın. Yani şu kısmı tırtırlı olacak ama biraz daha mesela güzel olacak. Yani şu kısmı biraz daha geniş olacak. <clears throat> Yani normalde ben bunu daha ince dilimler halinde çıkarırdım. Bu bıçak haricinde kendi evimdeyken yaptığım videolara bakın. Dilimlediğim ekmeklerin inceliğine, o dilimlere. Bunlar böyle hazır dilimlenmiş ekmek oluyor işte. Ha, istersek de bunu böyle de buradan yaparız. Küçük küçük dilimler çıkarırız. Böyle de dilimleriz. Yalnız dikkatli dilimlemek lazım. Değil mi? Bıçak farkı var. Bir de böyle yapalım bakayım. Heh, biraz daha ince dilimler çıkardık. Böyle böyle.
Evet, koyayım buraya. Çocuklarınıza beslenme mi yapacaksınız? Beslenmeye mi koyacaksınız? Böyle minik minik dilimler çok güzel. Tost yapmaya. Çok güzel yani çocuklar için. Ev ekmeği. Ekmek kızartma makinesinde de çok güzel oluyor bunlar. Ya da yumurtalı ekmek falan yapmaya. Diyorum ya, bıçak farkı çok önemli. Şu anda benim <laughs> evimdeki bıçaklar olmadığı için bunlar, şu anda ben babamın evindeyim. Ve bu tırtırlı bıçağı bile zor buldum yani. Ötekiler hep eski tip bıçaklar, böyle ucu açılmış. Bayağı bir yıpranmış bıçaklar. Daha kaliteli bıçaklar olsaydı bunlar daha güzel dilimlenecekti tabii ki. Öteki ekmekleri de merak ediyorum. Mesela onu babam dilimdi sanki bir tane. Şunu da. Bunları da dilimleyeceğim. Bunları sonra dilimlerim. Aynı ekmekler zaten. Bir de buna bakacağım. Şimdi ne tarafından dilimleyelim. Tamamdır. Babam geliyor.
Onlar da şu aşağıdaki çekmeceli şeye koyuyor. Yukarı buzlu olan bölümüne değil de
Buzluğun alt çekmecelerini mi?
buzlu, buzluğun altında çekmeceleri var ya.
He.
Onlarınki o yukarıdaki o ilk, koy, ilk koyduğun yer tamamen buz altı, orada buz orada oluşuyor.
Tamam.
Ondan sonra çekmeceler soğuyor.
Tamam.
Onu çekmecede olursa daha iyi.
Tamam. <laughs> Şimdi <clears throat> bunun içinde göstereyim size. Bakın çok güzel pişmiş. Yani burada pişirmek kadar bir de ekmeği dinlendirmek de önemli arkadaşlar. Yani
Kestin mi bu şey dediğin gibi?
dilimledim de bu yani değil mi, evde bıraktığım bıçak gibi değil baba. Gene de işe yaradı işte.
Yok, onu ona göre hazırlıklı malzeme olsa neyse.
Dilimledim. Tamam neyse daha sonra alırız neyse. Ona göre bıçakları belki. Şimdilik bununla idare ediyorum. Değil mi? Benim evde bıraktığım bıçaklarım tam böyle ekmek dilimlemek için özel kaliteli bıçaklardı. Araya araya buldum yani ben o özel bıçağı falan, hepsi evde kaldı. Benim YouTube'da daha önceki yüklediğim ekmek dilimleme, tost ekmekleri diye başlıklı bir video var. Oraya bakarsanız asıl incecik dilimlenmiş tost ekmekleri videosu orada. Bu şu anda yani fırında yapılmış tava ekmekleriyle ve evdeki bu tam işte net kesmeyen bir bıçakla böyle. <laughs> Yaparız. Neden bunu yazdığınızı en anlamıyorum. Yani anlıyorum da Allah herkesin kalbine göre versin. Bir şey demiyorum.
Ve mekere ve mekerallah. Vallahi hayrul makirin. Siz rüyayı tabir edersiniz diye bir ayet var. Fark ettiniz mi onu? Anladınız mı Yusuf suresinde? Siz rüyayı tabir edersiniz. Ben onu şu anda o kelime ekmek bilmiyorum, hatırlayamadım. Ben tevil ederim. Yani sizin bazı kelimelerle kelime oyunları falan yapmayın. Siz giderken ben dönüyordum bir saniye. Teşekkür ederim. Bunları da tekrar, bunlar böyle üçgenlemesine kaldığı için bunlar böyle yatay yatay dilimleyeceğim. Mecbur. Böyle bıçak farkı çok fark ediyor. Çok. Bıçakları <clears throat> dilimlemiş çok fark ediyor. Babam bu ekmekleri çok beğendi. <laughs> Bunları ben dilimleyeceğim. Biraz daha böyle dinlenecek. Ondan sonra paketleyeceğim. Buzluğa koyacağım. Hazır olacak ekmekleri. Dökeyim. Tekrar dilimleyeyim şunları. Ekmeğin için. Misal bunları böyle de bırakabiliriz. Hani böyle ekmek arası bir şeyle atıştırmak için. Ekmek aradığınızda da onlar öyle hazırda ekmek olur. Bunlar dilimli olur.
Hatta şey, e, Almanya'da özel böyle ekmek dilimlemek için böyle makineler var. Onlardan henüz babam da yok. Değil mi? Bıçak farklı. Yoksa bunlar daha incecik incecik ekmekler olarak dilimlenirdi. Birazdan yine quilling'im var. Ben quilling yapacağım. Ama daha kahvaltı yapmadım ama çayı unuttum. Çayı unuttum. Çayı su koydum. Geç tek dem koydum da. Yine de hmm, bakayım buna. Şu çay. Evet, ben de buradayım. Biraz önce niye bakıyorum? Çay bilmem. Olsun. <clears throat> Ben artık tekrar yine şuradan bunu alıyorum. Üçgen kısımlarını, geri kalanlarını uzun dilimliyorum. Üçgen kısımları da böyle böyle ekmek arası bir şeyler atıştırmak istenildiğinde hazır olarak ayrı paketlenecek. Şimdilik yayını kapatayım ben. Kahvaltımı hazırlayayım. Daha kahvaltı yapmadım. Geç uyandım çünkü. Şimdilik hoşça kalın.